Merhaba sevgili terazi ve yükselen burcu terazi olanlar. Ekim ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş yirmi üç Ekim'e kadar terazi burcunda ve haritanızın birinci ev alanında transitini sürdürüyor olacak. Dolayısıyla yirmi üç Ekim'e kadar olan süreçte odak noktanız sağlığınız, ilişkileriniz, fiziksel görünümünüz, bu konulara odaklanacaksınız. İlişkiler, evliliğiniz çok ön planda olacak. Ee, Merkür'e baktığımızda Merkür üç Ekim'den itibaren üç Ekim saat on iki sıfır yediden sonra retro hareketini sonlandırıyor ve düzeliyor arkadaşlar. Dolayısıyla artık iletişimle ilgili sorunlar bitiyor, iletişim kanallarınız açılıyor. Yalnız Merkür hala on ikinci evinizde olduğu için haritanızın on ikinci evinde bu dönem eğer gelecekle ilgili bir takım planlarınız, projeleriniz varsa bunları çevrenizle paylaşmamanızı tavsiye ediyorum. En azından bir süre daha plan, projeler gizli kalsın, gizli tutun. Çünkü çalınma ihtimali var arkadaşlar, bunu belirteyim. dokuz Ekim'e geldiğimizde ise on altı derece Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Haritanızın yedinci ev alanında bir dolunay. Dolayısıyla eğer yolunda giden bir ilişkiniz varsa bazı yükselen terazi burçları evlilik kararı alabilir, evlenebilir. Ya da yolunda gitmeyen bir ilişkiniz varsa ya da evliliğiniz varsa ayrılık kararı alabilirsiniz ya da boşanma kararı alabilirsiniz bu süreçte. Ya da yolunda gitmeyen bir iş ortaklığınız var, bunu sonlandırabilirsiniz. Ya da bir takım iş anlaşmalarınız, sözleşmeleriniz vardı. Bu dolunayla birlikte bunlar bitti, tamamlandı, sona erdi gibi etkiler söz konusu olabilir. Ee, ya da eşinizin e, bir takım sağlık sorunları varsa belki onunla ilgili konular gündeme gelebilir. Belki bir iyileşme, şifalanma söz konusu olabilir. Ee, yine de bu dokuz Ekim haftası biraz sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. yirmi üç Ekim'e geldiğimizde ise artık Güneş Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Haritanızın ikinci ev alanına artık ana gündem maddeniz değişiyor. Yeni gündeminiz maddi ve manevi gelirleriniz, giderleriniz olacak arkadaşlar. Ve bu alanda yirmi beş Ekim'de iki derece Akrep Burcu'nda parçalı güneş tutulması gerçekleşecek ve bu güneş tutulmasının etkileri yaklaşık e, ortalama altı ay boyunca azalarak da olsa hayatınıza, e, hayatınızda olmaya devam edecek. Şimdi bu konular neler? İkinci ev konuları e, sizin maddi ve manevi gelirleriniz arkadaşlar. Yani bir belki bir yatırım yapmayı düşüneceksiniz. Belki işte paranızı borsada değerlendirmek isteyeceksiniz. Belki hisse senedi almayı düşüneceksiniz. Belki tahvil, belki e, borsada bir takım yatırımlar düşüneceksiniz. Ya da altın olabilir, döviz olabilir. E, bir takım yatırımlar e, yapma isteğiniz artacak bu e, güneş tutulması enerjisiyle birlikte. Ya da bir takım işte mal mülk almak, yeni işe başlamak, yeni iş kurmak, e, ya da işte ne bileyim ev almak ya da arsa almak, toprak e, gibi bir takım yatırımlar e, çok fazla ön planda olacak. Bu tutulma enerjisiyle birlikte yirmi beş Ekim'den sonra altı ay boyunca bunlar e, sizin hayatınızda devam edecek arkadaşlar. yirmi dokuz Ekim'e geldiğimizde ise Mars İkizler Burcu'nda retro yapmak üzere durağan konuma geçecek. yirmi dokuz Ekim, otuz Ekim ve otuz bir Ekim tarihlerinde Mars'ın durağan pozisyonu, yani en olumsuz pozisyonu olacak. Ve bu Mars retrosu arkadaşlar on üç Ocak iki bin yirmi üçe kadar devam edecek. Yani iki buçuk aylık bir süreç. Ve Mars sizin haritanızın dokuzuncu ev alanında geriliyor olacak. dokuzuncu ev alanında retro yapacak. Şimdi bu dokuzuncu evdeki retro ile birlikte e, seyahatlerde bir takım aksaklıklar söz konusu olabilir. Seyahate çıkmanızı çok tavsiye etmiyorum. Eğer çıkacaksanız da işte bavulunuzu, rezervasyonunuzu vesaire kontrol edin. Yine trafikte araç kullanıyorsanız kazalara dikkat edin arkadaşlar. E, yurt dışı ile bağlantılı işleriniz varsa işte pasaport işi, vize işi, vatandaşlık, bunlarda gecikmeler, aksamalar söz konusu olabilir. E, bunlar olursa hani şaşırmayın derim. Yani bir süre bunlar on üç Ocak'a kadar devam edebilir. Ondan sonra düzelebilir burada. İşte davalarınız varsa bu süreçte onlarda gecikmeler, aksamalar olabilir. Çekişmeli olabilir mesela davalarınız. Ee, yine yurt dışında yaşayan bir takım akrabalarınız varsa belki bunların sağlık sorunları olabilir. Ya da eşinizin akrabaları varsa bunların sağlık sorunları olabilir bu süreçte. Ee, bu dönemde yeni bir eğitime başlamayın arkadaşlar. Ne yeni bir eğitime başlayın ne yeni bir eğitim verin. Burada bir takım aksaklıklar söz konusu olacaktır. O yüzden eğer bir eğitim planınız varsa yirmi beş, e, bunu on üç Ocak'tan sonraya, on üç Ocak iki bin yirmi üçten sonraya lütfen erteleyin. Yine bu süreç davalarda gecikme olabilir demiştim. Da, yeni bir dava açmayın arkadaşlar. Mars burada gerilerken yeni dava açmak için uygun bir süreç değil. Yeni bir eğitime başlamak için uygun bir süreç değil. Ee, yeni bir seyahat planı için uygun değil. Yeni bir işte yurt dışı ile ilgili işlemlere başlamak için uygun değil. Yine ticari, yeni bir ticari anlaşma yapmak için uygun değil. Eski an-, eski ticari anlaşmalarda da bir takım gecikmeler, aksamalar söz konusu olabilir. Yine reklam işleri yapıyorsanız, medya ile ilgili işler yapıyorsanız bunlarda bir takım yanlışlıklar olabilir. Bunları düzeltmek durumu söz konusu olabilir. İşte gecikmeler olabilir. Yeni bir e, reklam e, anlaşması yapmayın. Ne bileyim yeni bir işte sosyal medya ile ilgili işler yapmayı planlıyorsanız bunlara bu dönem başlamayın arkadaşlar. Mars gerilerken e, bu işlere başlamanızı tavsiye etmiyorum.
Ee, yine bu dönem torunlarınız varsa torunlarınızla tartışmalardan uzak durun. Belki fikir ayrılıkları olabilir bu süreçte. Ee, sonuç olarak bu sürecin geçer, e, geçici olduğunu farkında olun arkadaşlar. Yani bunun on üç Ocak'tan sonra düzeleceğinin farkında olun. Bu zamanı bu şekilde yönet, yönetin derim. E, çünkü başka türlü e, olmayacak. Yani farkında olmamız gerekiyor ve bu dönemi atlatmak için biraz sabretmemiz gerekiyor. Hepimiz için bu aslında geçerli. Ee, yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.